Merhaba dostlar, kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Burası benim mutfak balkonum. Burada birkaç tane sukulentlerim daha var. Özellikle kaktüslerim burada daha mutlular. Burası batı cephesi. Burada gelişmelerini sürdürüyorlar. Öğleden sonra bol güneş alıyor. Kaktüsler bu konumu çok seviyorlar. Şöyle göstereyim. Bazı sukulentlerim de burayı seviyorlar. Şu kaktüsler burada gelişmesini sürdürdü geçen sene. Yanımda birkaç tane daha vardı. Onlar soğuğa dayanamadılar. Bunlar dayanıklılıklarını test ettiler. Şu leş kaktüsleri de diğer balkondaydı kışın. Buraya aldım. Bu köşe biraz daha gölge. O yüzden aloe vera'yı buraya aldım. Yine bir aşkın gözyaşı mavisi bu köşede duruyor. Şuraya da topladığım yapraklar var. Şimdilik geçici olarak buraya aldım. Kuş yuvasındaki bebek sukulentlerime şimdi su vereceğim. İlk suları. Bunları nasıl suluyorum? Şöyle bir biberonları var. Bununla sulayacağım. Ucu ince, köklerine nazikçe ulaşacak sular etrafından. Şu şekilde. Köklerine yavaşça suyumu bolca veriyorum. Bakın, bebeklerimizin kökleri de hassas olduğu için ince uçlu bir biberon yaptım onlara. Bu bir asetondu ve artık bebeklerin biberonu oldu. Nazikçe şöyle suluyorum. Diplerinde drenaj delikleri var. O yüzden hiç endişelenmeye gerek yok. Yavaş yavaş, kökleri çok hassas olduğu için şöyle nazikçe ince uçlu biberonumuzla suluyorum. Onları suya doyuruyorum. Bu suyu çektikten sonra bir beş dakika sonra tekrar biraz daha su vererek bol suyla sulamış olacağım. Bakın hemen geçirgen bir toprağı var. Hemen suyunu içine çekti. Üzerinde sular kalıyorsa zaten sukulentler için o hiç uygun bir toprak değildir. Suyu yüzeyde tuttuğu için köklerinin çürümesine neden olur. Şurada minikler var. Şöyle.
Şurada Sedeveria Letizia'mızın saksısını değiştirmiştik. Güneşi görünce gerçekten çok sevindiler bakın. Batı cephesini bu çok seviyor. Kıpkırmızı oldular. Olmaya devam ediyorlar yani. Birkaç gündür ortalık rüzgar poyraz olunca camları kapatmak zorunda kaldım. Onlar da hiç hoşlanmadılar ama idare etmek zorundalar. Bununla ilgili yapacak bir şey yok. Evet, size başka bebişler de göstereceğim. Bakın. Burada bakın çok şirin bebişler var. Opalinaların bebişleri. Kışın bunları böyle yatırmıştım. Yeni yeni bir anda hepsi gelişmeye başladılar. Evet, kimisi böyle kök çıkarttı. Kimisi ise şöyle bakın hem kök hem yavru çıkarttı. Bazıları henüz geç kaldılar. Onlar bakın aynı anda yatmasına rağmen beklemedi. Şunların başka türlerden de var. Bakın onlar da çıkartıyor ama hangi sukulent olduğunu bilmiyorum. Evet, böyle çok tatlış tatlış büyüyecekler. Bunları nasıl suluyorum? Bunları da şimdi geniş bir yüzey olduğu için şöyle biraz daha bol su verebiliyorum bunlara. Henüz toprağa tutunmadıkları için toprağı nemlendirmiş oluyoruz. Kendilerinin zaten içlerinde su özleri olduğu için anne sukulentler bu bebeş, bebekleri büyüyene kadar idare edecek besini sağlıyorlar. Yani tamamen şurada gördüğünüz anne sukulent bebişini büyütene kadar kendisi de kuruyacak. Kuruduğu zaman zaten bebek de bağımsızlığını kazanmış olacak. Kendi başının çaresine bakacak boyuta gelmiş olacağı için de onu yeni saksısına alacağız. Evet, ben bebişleri böyle suluyorum arkadaşlar.
Şöyle tekrardan geldim. Şimdi ikinci sularını da veriyorum. Evet. İnce uçlu biberonumuzla küçük alanlara bu şekilde kenarlarından dokunmamız kolay oluyor. Evet, bebekler suya bu şekilde doydular. Şifa olsun, büyüsünler. Güzelliklerine güzellik katsınlar inşallah diyelim. Bugünlük de bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.